Herkese selamlar. Bugün sizlerle Genshin'in dört nokta dört yamasındaki bir fotoğraf çekme görevini yapacağız. Görevimiz zaten çok basit. Sadece belirli konumlara gidip fotoğraf çekeceğiz. Ekranda zaten gereksinim görevini görüyorsunuz. Bu görevi bitirdikten sonra göreve başlayabilirsiniz. Haritada da kendisinin konumu tam olarak buradaki ünlem. Bu teleporta gelip bu taraftan devam edeceğiz. Ve karşımıza bu şekilde bir N P C çıkacak ve bize dört adet yeni konum verecek. Buraya ışınlanacağım. Arka tarafa döndüğümüzde bakın bu tarafta göreceksiniz zaten. Abi gerçekten bu espriyi yaptınız mı ya? Gerçekten bu espriyi yaptınız mı ya? Türk çeviri ekibine buradan selam olsun. Çok güzel diyalog eklemişler gerçekten. Cibili cibili şak şak şak. Ha, pelikan diliymiş, okey. Olur olur manasına geliyormuş. <laughs> Mutlu bir şekilde olur olur dediklerine eminim demiş. Kesinlikle öyle, evet. Tamam. Burada sağ tarafta bakın. Şu parlayan yere doğru gideceğiz. Şimdi cibili cibili olur olur demekti. Çipet pet çipet pet diyelim bence. Devam ettirelim hani şunu. Abi gerçekten bu diyalogları eklediğinize inanamıyorum ya. Valla çok iyi ya, çok iyi. Evet, pelikanımız geldi. Burada yapacağınız şey kameraya geçmek olsun. Hani elinizde bir kamera vesaire olursa çok daha rahat yaparsınız. Yanda bakın gerekli gereksinimler var tabii ki bu fotoğrafı çekmek için. İşte Qiaoying köyünün fotoğrafını çek vesaire vesaire diye. Şu anda şansı hepsini karşıladığımız için sadece Enter'a basacağım ve bu şekilde ilk fotoğrafı tamamlamış olacağız. İkinci konum içinse bu tarafa gideceğim ve yine arka taraftan ilerleyeceğim. Evet, tabii ki öncelikle buradaki yaratık grubunu temizleyeceğiz. Yaratıkları kesince yine parlayan bir yer göreceğiz. Bakın burada fotoğraf çekme bölgesine girdin. Saati on dokuz ile yirmi arasına al diyor. Saatimizi ilerlettik ve buraya gelip fotoğrafı çektik. Üçüncü konumla devam edebilirim. Burada şu yukarıdaki şeylerle beraber hızlıca yukarıya doğru ilerleyeceğiz. Yine bir yaratık grubu bizi karşılayacak. Diyaloğun ardından da burada yeni konum gözükecek. O tarafa doğru ilerleyeceğiz. on yedi ile on sekiz saatleri arası diyor bu sefer. Saatimizi on yediye çekeceğiz ve üçüncü fotoğrafı da bu şekilde halletmiş olacağız. Dördüncü ve sonuncu fotoğraf içinse buraya geldim. Tabii siz de buradaki teleport açıksa çok daha rahat bir şekilde gidebilirsiniz oraya. Buradan devam edeceğim.
sekiz ile saat on arası saatimizi son kez açtık. Şöylece şu tarafa bakıp fotoğrafı çekeceğiz. Tüm fotoğrafları çekmiş olduk. Şimdi başlangıç konumuna geri dönebiliriz. Tüm fotoğrafları teslim ettik ve bizden saati yarın saat sekize çekmemizi tekrar isteyecek. Yeni görevimiz eklendi. Bu tarafa ışınlanacağız ve işaretli konuma doğru ilerleyeceğiz. Görevin de burada sonuna geldik. Bir tane de böyle koleksiyonluk eşya geldi. O zaman video beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.